Face in your face.
Herkese merhaba. Dün Euroleague'de yeni sezonun ateşini yakmıştık. Bugün de temsilcilerimiz parkeye çıkıyor. Maçlara geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Dün herkes açık paylaştım. beş karşılaşmanın üçü başarılı oldu fakat katıla özel paylaştığım seçimlerde yeni sezona tulum çıkararak harika bir giriş yaptık. Günün teklisi olarak Baskonya Partizan mücadelesinde yüz altmış dört buçuk üst tercihim vardı. Günün teklisi yanıltmadı. Günün ikilisi olarak Alba Berlin Panathinaikos mücadelesinde Panathinaikos'tan çift tane fark bekliyordum. Geldi. Baskonya Partizan mücadelesinde yine yüz altmış dört buçuk üst tercihim vardı. Bu ikili de kazandı. Ayrıca diğer ikilimizde de Alba Berlin Panathinaikos maçında Panathinaikos seksen dört buçuk üst. Bayern Münih Real Madrid maçında da Real Madrid seksen bir buçuk üst tercihim vardı. Bu ikili de kazandı. Dediğim gibi katılda yeni sezona harika bir başlangıç yaptık. Günün tekli seçimi ve ikili seçimleri yine katıl üyelerine özel bugün paylaşıldı. Tüm ayrıcalıklardan faydalanmak için siz de KATIL'dan kendinize uygun üyeliğini seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçlarına geçelim. Bugünkü karşılaşmamız Fenerbahçe Beko Olympiakos. Fenerbahçe Beko geçtiğimiz sezon Sarunas Jasikevicius takımın başına geçtikten sonra yakaladığı çıkışla beraber bence sezonu iyi bir şekilde tamamladı. İlk olarak Türkiye Kupası geldi. Euroleague'de saha avantajına sahip değillerdi fakat playoff'ta Monaco'yu eleyerek Final Four yapmayı başardılar. Ligde de final serisinde Anadolu Efes'i üç bir ile geçerek yine şampiyon olmayı başardılar. Yaz dönemi Fenerbahçe için yine epey hareketli geçti. Amin Noah, Şehmuz Hazer, Papagiannis, Nick Calathes, Yam Madar, Jonathan Motley, Luis Sestina ve Tyler Dorsey ile yollar ayrıldı. Erten Gazi, Nicolo Melli, Devon Hall, Wade Baldwin, Bonzie Colson, Khem Birch ve son olarak Boban Marjanovic transferleri geldi. Sezonun ilk resmi mücadelesinde Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda Anadolu Efes'e kaybettiler. Fakat orada bir parantez açmak gerekiyor. Ligimizde bu sezon yeni uygulanacak bir kural var. dört artı üç kuralı ve bir yerli oyuncu e, sahada kalmak zorunda, e, mecburiyet var. E, bu, bu durumda bence Fenerbahçe özellikle ilk maçta epey e, olumsuz yönde etkiledi. Yine kazanabilirlerdi ama e, sonunu getiremediler. Maç sonunu epey kötü oynadılar. Olympiakos ise iki bin yirmi birde Euroleague'de playoff'un dışında kaldıktan sonra son üç sezon üst üste Final Four yapmayı başarsa da mutlu sona ulaşamadı. Yaz döneminde Sasha Vezenkov N B A'den geri döndü. Keenan Evans yine N B A'den Evan Fournier, Luca Vildoza ve Tyler Dorsey takviyeleriyle kadroyu epey güçlendirdiler. Yeni sezona da Yunanistan'da Süper Kupayı kazanarak iyi bir başlangıç yaptılar.
Tabii bu yapılan takviyelerle beraber başta kısa rotasyon olmak üzere gerçekten çok ciddi bir kaliteli rotasyona sahip oldu Olympiakos. Fakat bu pek alışık olduğumuz Olympiakos kadrolarına benzemiyor. Bundan ötürü Koç Bartzokas'ın bu kadroyu nasıl idare edeceği de benim açıkçası merak ettiğim bir soru işareti. Fenerbahçe'de sakatlığı devam eden Tarık Biberovic dışında eksik oyuncu bulunmuyor. Olympiakos tarafında Keenan Evans, Mustafa Fall ve Nikola Milutinov bu karşılaşmada forma giyemeyecek. Fenerbahçe'nin taraftarı önünde açılış maçında ben hücum tarafında çok agresif olacağını ve seksenli sayıları göreceğini tahmin ediyorum. Önerim Fenerbahçe yetmiş dokuz buçuk üst olacak. Sıradaki maçımız Virtus Bologna, Anadolu Efes. Virtus Bologna geçtiğimiz sezon Luca Banchi yönetiminde sezonu sürpriz bir başlangıç yapsa da yeni yılla beraber özellikle yaşadığı serbest düşüş sonrası playoff'un dışında kalmıştı. Bryant Dunston, Ognjen Dobric, Jordan Mickey, Riyad Lomaş ve Iffe Lundberg'le yollar ayrıldı. İtalyan ekibinde Nikola Kele, Will Clyburn, Diouf, Andrea Grazulis, Ryan Tucker ve Matt Morgan takıma katılan yeni isimler. Toko Shengelia'nın da ilerleyen yaşını düşündüğümüz zaman özellikle Virtus Bologna'nın e, uzun rotasyonu hiç güven vermiyor. E, Zizic orada yine yumuşak karnı. E, Devontae Cacok henüz sakat ama e, takıma dönse de ciddi soru işareti var Virtus Bologna'nın e, uzun rotasyonunda. Gerçi genel e, kadro kalitesi de özellikle yine bu sezon e, playoff hedefi e, biraz uzak duruyor onlar adına. Anadolu Efes ise Euroleague'de üst üste yaşadığı şampiyonluklar sonrası son iki sezon playoff'un dışında kaldı. Geçen sezon belki e, play yapmayı başardılar ama oradan kendilerini e, playoff'a atamadılar. Tomislav Mijatovic de sözleşme uzattılar. Erten Gazi, Melih Tunca, Tibor Pleiss, Mike Daum, Will Clyburn ve Tyrique Jones'la yollar ayrıldı. Stanley Johnson, Jordan Nwora, Roland Smith ve Vincent Poirier gibi bence çok önemli eklemeler yaptılar. Evet, Darius Thompson'ın performansı soru işareti olduğu için kısa rotasyonunda bir değişim yaşanması beklenebilirdi. Fakat mevcut kadroya yapılan eklemelerin ben çok değerli olduğunu düşünüyorum. Sezon Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazanarak başlamaları da onlar için moral oldu. Virtus Bologna'da uzun süre sakatlığı devam eden Devontae Cacok dışında eksik oyuncu yok. Anadolu Efes'te Cumhurbaşkanlığı Kupası maçında forma giymeyen Shane Larkin'in bu maçta oynaması bekleniyor. E, taraf bahsinde Efes'i favori görsem de ben biraz toplam sayıya yöneleceğim. İki takımın da hücum tarafında problem yaşamayacağını düşünüyorum. Önerim yüz elli sekiz buçuk üst olacak.
Bugünkü son karşılaşmamız Paris Basketbol, Kızıl Yıldız. Paris geçtiğimiz sezon ilk kez yer aldığı Euro Cup'ta şampiyon olarak Euroleague biletini almıştı. Tabii takımın başarısında önemli pay sahibi olan koç Tuomas Iisalo'nun yaz döneminde N B A'in yol tutmasının ardından Thiago Splitter takımın başına geçti. Iisalo'nun yakaladığı o Bonn'daki başarı, Paris Basketbol'daki başarı sonrası onu Euroleague arenasında izlemek epey keyifli olurdu ama böyle bir değişim yaşandı Paris'te. Maodo Lo, Jacobo Otora, Dalton Holmes ve Kevarrius Hayes takviyeleri geldi. Geçen sezonki kadroyu zaten büyük ölçüde korudular. Kızıl Yıldız ise geçtiğimiz sezon kurduğu yüksek bütçeli kadrosuna rağmen kötü bir sezon geçirdi. Koç Sfairopoulos'la devam ediyorlar. Adam Hanga, Mike Tobey, Gillespie ve Javonte Smart'la yollar ayrıldı. Ognjen Dobric takıma geri döndü. Isaiah Canaan, Mike Daum, Nikola Kalinic, e, Plavsic ve Codi Miller McIntyre kadroya katılan yeni isimler. Paris'te Dalton Holmes sakatlığı nedeniyle forma giyemeyecek. Kızılyıldız tarafında Branko Lazic sakat yok. Ayrıca geçen sezondan ceza alan, iki maç ceza alan Miloš Teodosic de bu akşam yine forma giyemeyecek bir diğer isim. Davidovic'in de oynama durumu belirsiz. Paris geçen sezonki yüksek tempolu basketbolu devam ettirecek gibi gözüküyor. Yine ligde ilk iki maçta çok yüksek skorlu maçlar oynadılar Fransa Ligi'nde. Ben iki takımın da mücadeleye hücum tarafında etkili başlangıç yapmasını bekliyorum. Özellikle ilk yarıda yüksek skor görebiliriz. Önerim ilk yarı seksen buçuk üst olacak. Euroleague'de bu akşam oynanacak karşılaşmaları sizler için yorumladım. Günün teklisi, günün ikili seçimleri ve tüm ayrıcalıklardan faydalanmak için de KATIL'dan size uygun üyeliği seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız tek tıkla kanalıma abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. Yeni sezon hepimiz için hayırlı olsun.